Videonun ikinci yarısından merhabalar. Bir önceki videoda okuduklarımdan bahsetmiştim. Bu videoda ise son zamanlarda izlediklerimden bahsedeceğim. Son zamanlarda genellikle belgesel ağırlıklı bir izleme listem vardı. Bunun nedeni de yaz okulu aldım. Yaz okulumda derslerimin bir tanesi medya dersiydi, bir tanesi sosyoloji dersiydi. Sosyoloji dersinde her hafta ilk başta 3 belgesel izleyerek, daha sonralarında da her hafta bir belgesel izleyerek değerlendirmesini yapıyorduk. Çok ama çok faydalı bir dersti benim için. Kitabı da vardı böyle, Della Porta'nın Toplumsal Hareketler kitabı. Çok ağır bir kitaptı yani aldım. Ders için faydalı oldu mu oldu ama bir cümleyi 100 kez okuduğum bir kitaptı. O yüzden bunu önerilerim kısmına koymadım. Toplumsal hareketler belgesellerinden, şiddet içermeyen eylemlerin belgesellerinden ve tekrardan Gandhi'nin, özellikle Gandhi'nin felsefesinden bolca bahsedilen ve bunları belgeselleştirilmiş haliyle, yani aslında tarihten görüntüleri sizin önünüze koyuyorlar. Türkçe altyazılı değil, hepsi İngilizce. Bu yüzden derken sıkılan olabilir. Belgeselin Türkçe versiyonu da var. Şimdi bahsetmek istediğim belgeselleri böyle önüme aldım. Bir sürü belgesel izledik ama ilgimi çeken kısımlar genelde şiddet içermeyen protestoların olduğu belgeseller. A Force More Powerful belgeselleri vardı. Burada daha güçlü bir güçten bahsediyor. Yani aslında siz şiddet içermeyen eylemlerinizle, duruşunuzla güçleri bileceğinizden bahseden belgeseller. Direkt tarihten örneklerini veren ve bunun Gandhi'nin adaletsizlikle işbirliği yapmayı şiddet içermeyerek reddetmek, adaletsizliği yenmenin bir yoludur sözüyle hepsinin bundan örnek alarak diğer ülkelerin de, örneğin Polonya'nın, Chile'nin Pinochet diktatörlüğünü yenişini, daha sonrasında diğer bir belgeselde Hindistan'ın tuz yürüyüşünden, Nashville'deki siyahilerin ayrımcılığa uğramasını, Güney Afrika'daki siyahilerin İngilizlerden daha düşük standartlara sahip olmasını ve bunlara şiddet içermeyen eylemlerle tepki gösterip nasıl kendi haklarını savunduklarından bahseden belgesellerdi. Çok çok etkileyiciydi bana göre. Özellikle gerçekten Gandhi ile ilgili bu ara çok fazla şey önüme çıktığı için hiçbir şekilde nefret içermeyen söylemleri insanların ona neden hayran olduğunu görmemizi sağlıyor diyebilirim. Başka yönü varsa bilmiyorum şimdi. Bir diğer aşırı aşırı etkilendiğim belgesel de İran Devrimi'nin Antolojisi belgeseliydi. Gerçekten Orta Doğu'yu anlamak için İslam devrimi oluşuyor ve tahttan indirilmesi, Hümeyni'nin gelmesi, daha sonra aslında Hümeyni'nin de aynı şeyleri yapması, öncekinden daha farklı şeyleri yaşamıyorlar aslında. Her şeyin algılanış desteklediğinde insanların onun yaptığını hoş görmesi ama aslında yapılan şeylerin aynı şeyler olması. Çok güzel belgeseldi. Bu İran Devrimi'nin Antolojisi'nin Türkçe versiyonu da olduğu için bunu gerçekten izlemenizi öneriyorum. Zaten arkadaşlarımda önerdiklerim olmuştu. Umarım İzlemişsinizdir. Bahsetmek istediğim diğer bir belgesel Netflix'te yer alan Şifa belgeseliydi. Şifa belgeselinde birçok şifacının, birçok konuşmacının, bu şifacılara gidip fayda gören insanların, kimyagerlerin, ilaç endüstrisinde yer alan insanların röportajının yapıldığı bir belgeseldi. İlk 10 dakikasında dünyanın en önemli şifacılarından bir tanesi, şu an ismini gerçekten hatırlamıyorum, bir tanesinin nasıl iyileştiğini kendisinin anlatmasıyla başlıyor aslında. Kendisi bisiklet kullanırken bir arabanın hızlı bir şekilde ona çarpması sonucunda aslında tekerlekli sandalyeye mahkum kalıyor ve bunun ameliyatla omurgasına yerleştirecek bir aletle felç olmaktan kurtulabileceğini söylüyor sadece doktorlar. 10 hafta gibi bir süre miydi? Kendisini sadece zihnini kullanarak, zihninde iyileştiğini düşünerek iyileştiriyor ve yürümeye başlıyor. Ve daha sonrasında zaten dünyanın en önemli şifacılarından bir tanesi oluyor. İnsanları iyileştirmeye vesile oluyor diyebiliriz. Kişi ve bunun dışında bir sürü kişinin hikayesini görüyoruz aslında. Kanserden kurtulanları, migren ataklarını yenenleri, aslı yok denilen hastalıkların zihnimizi kullanarak iyileştirebileceğimizden bahseden bir belgesel. Kendileri de şunu söylüyorlar, özellikle altını çizmişler. Herhangi bir akut hastalıkta, yani siz bir kaza geçirdiğiniz zaman size ay dur zihnini kontrol et diyemez kimse ve eğer benim başıma gelirse de beni direkt hastaneye götürün diyor. Ama sizin yıllar içerisinde gelişen strese bağlı olduğunu düşündüğümüz duygularımızın yoğunlaşıp vücudumuzda birikim yapıp hastalığa dönüştüğü, mesela reflü gibi, migren gibi kronik hastalıklarda sizin zihninizi kullanarak iyileşebileceğinizden bahsediyor. Bunca zaman kuantum fiziği keşfedilene kadar, enerjisi keşfedilene kadar vücudumuz bir makine olarak biliniyordu belki de. Ama aslında bizim atomlarımızın arası boşluklu, içi boşluklu ve biz enerjilerden ve titreşimlerden meydana geliyoruz. Bu sebeple kendi enerjimizi kullanarak özellikle embriyo iken bir insana, bir yetişkine dönüşebiliyorsak bu enerjiyle birlikte enerjinin hastalıkların iyileşmesinde mücadele ederek birçok şey başarabileceğimizden bahsediyor. Bir örnek vermiş, hani tırtıl kozasında kelebeğe dönüşeceği zaman birisi geliyor onun kozasını kesiyor. Daha sonra ölüyor kelebek çıktığı zaman. Çünkü mücadele etmemiş ve gücü bulamamış. O yüzden de kelebek olmadan, uçamadan ölmüş oluyor. Aslında bizim kolaya kaçmadan bazı şeyleri zihnimizde fark ederek iyileşme sürecine daha katkıda bulunabileceğimizi söylüyor. Bunun için tabii ki beslenme düzenlerinin, spordan, şeyden bahsetmiş. Zihinsel güçle birlikte 4. seviye kanser olan bir hastanın çok hızlı bir şekilde iyileştiğini görüyoruz. Doktor hatta arayıp özür dileriz, herhalde biz yanlış teşhis koymuşuz. Çok hızlı bir şekilde çünkü yok olmuş. Daha belgeselde şu çok ilgimi çekmişti. Organ nakli yapılırken kişiye, yani nakil alacak kişiye stres hormonları yükleniyormuş ve bu stres hormonları bağışıklık sistemini engellediği için de kişi organı reddetmiyormuş. Şimdi bunu üzerine düşündüğünüz zaman gerçekten stresin birçok hastalığın sebebi olduğunu görebiliyoruz aslında.
Öncesinde mesela şu örneği de vermiş belgeselin içinde. Bir kaplandan kaçarken ki o ölümle hani yüzleşme stresini biz her gün bu dünyada patronumuzla, iş hayatında yaşıyoruz ve bu bizi habire ölecekmişiz gibi bir strese sokuyor. Bu sebeple de hepimiz strese bağlı kronik hastalıklara sahip oluyoruz. Bunun için de bir reflüyü mesela çok normalleştirdik, bir ilaç içip onu geçirmeye çalışıyoruz ama kimse nedenlerine inmeye çalışmıyor. Aslında nedenlerine inip onu iyileştirebilsek kalıcı bir çözüm elde edebileceğiz ve genetik diye kendimizi kandırmamış olacağız. Birçok şifacının, meditasyon yapan insanların, onun dışındaki bizim görüşümüze de uymayan spiritüel bir sürü yolun da anlatıldığı bir belgesel. Gerçekten etkileyiciydi. Yani mesela biz Türkiye'de buna dair birçok şey görebiliyoruz. Duanın gücünü ya da enerjinin gücü deyip duruyoruz. Ama Amerika'da da böyle şeylerin yaygın olduğunu, insanların zihinle veya da duanın gücüyle, enerjinin gücüyle, frekanslarla kendini iyileştirebildiğini, hani iyileştirdiklerini bilmiyordum ve bu belgeselde öğrendim aslında. Özellikle kendimde de reflü, migren gibi hastalıklardan şikayet ettiğim için izlemek güzel geldi açıkçası. Sizin de izleyip beğeneceğinizi düşünüyorum. Ama şunu da unutmamak gerekiyor, not geçiyorum yani. Her belgeselde olduğu gibi, yani bir önceki bahsettiğim dersin belgesellerinde gerçek görüntüleri tarihten koymuşlardı. Yani bir görüntülü gazete izler gibiydi ama burada tabii ki de bir tık dramatize edilmiş bir şekilde izliyorsunuz. Hatta bazı yerlerde hani sonlarda atladım artık. Çünkü şişirilmiş, özlü sözlü şeyleri izlemeyi sevmiyorum. Ama onun dışında keyifli bir belgeseldi. Özellikle kendi zihnini temizlemek isteyenler, meditasyon ilgi duyanların sevebileceğini düşünüyorum. Bir belgeselim daha var. Kedi belgeseli, İstanbul'un kedilerini anlatan bir belgesel. Ben izlerken şöyle bir his oluştu. Kışın battaniyelerimin altında sobalı bir ev hayal ediyorum ama sobada kestanelerim pişerken çayımı yudumluyorum. Ben de genelde şu oluyor. Şimdi bütün bahsedeceğim filmlerde ve dizilerde ay keşke bunu ben çekseydim ya ya da bunu ben de çekebilirmişim ya hissi olan şeyleri sevdiğimi fark ettim. Şimdi bu kedi belgeselini diyorum ki aa ben de sokakta yürürken bunu çekebilirmişim yani dehşet bir prodüksiyon görmedim. Böyle küçümsemek anlamında demiyorum. Çok keyifli bir belgesel. İlk yapan kazanmış oldu. İstanbul'un çeşitli yerlerindeki oraya ait kedilerin belgeselleri yapılmış. Her kedinin birbirinden farklı doğası olduğunu bir şekilde görebiliyorsunuz. İstanbul'u gerçekten şu karantina döneminde özlediğim için ilaç gibi geldi. Bir sonraki bahsetmek istediğim şey, bu da medya dersinde izlediğimiz bir filmdi. Wag the Dog filmi. Aslında siyasi bir eleştiri filmi ama komik bir siyasi eleştiri filmi diyebiliriz. Amerika'da başkanlık seçiminde başkanın bir skandalı çıkıyor ve o skandalı gündemden atmak için medya ile hükümetin işbirliği yapması ve gerçekten olmayan her şeyi topluma varmış gibi aksettirmeleri. Mesela bir olay asla yaşanmıyor ya da bir kahraman asla yok ya da bir savaş çıkmadı ama halka savaşın çıktığına inandırıyorlar. Bir kahraman Bulup inandırıyorlar, marş yazıyorlar. Her şekilde medyanın insanlara etkisini, hükümetlerin medyayı nasıl kullandıklarını net bir şekilde görebildiğiniz Gülsem mi Ağlasam mı filmi aslında. Çok büyük bir sanatsal yön yoktu bana göre ama izlemek ve düşünmek keyifliydi. Son olarak da iki tane Kore dizisinden bahsetmek istiyorum. İlki The King dizisi gerçekten çok kaliteliydi. Şimdi Goblin dizisini bilmeyenler varsa önce kesinlikle Goblin'i izlemeliler. Goblin hayatımda izlediğim en güzel Kore dizisiydi bana. Goblin'in senaristiyle aynı kişi, The King'i yazan kişi. Renklerin, yine diyeceğim ama renklerin kullanımı, görsel şöleni, kıyafetler, başrollerin boy uyumuna kadar çok ama çok güzel düşünülmüş bir diziydi. Ben farklı senaryoları Kore dizilerine çok seviyorum. Yani bazı insanlar Kore dizilerini ay çok pembe dizi gibi izliyor olabilir. Ben de aynen Goblin'i izledikten sonra yıllarca Kore dizisi izleyemedim. İzlediysem yarıda bıraktım. Keyif almayarak izledim. Ama The King'e geldiğim zaman gerçekten çok ama çok keyif aldım. Paralel evrenleri konu alan fantastik bir dizi ki Kore dizilerinin en sevdiğim şey bu hayal gücü oluyor. Ve paralel evrenli diziler en sevdiğim diziler oluyor. Çünkü bana göre gerçekten hayal gücüme dehşet güzel katkılar yapan bir konu paralel evrenler konusu. Sonra ikinci dizimde Be Melodramatic dizisi, Kore dizisi olarak ikinci bahsedeceğim. Be Melodramatic olay örgüsü olarak değil de hayatın içinde sakin bir insanın günlüğünü okumak gibi bir diziydi. Age of Youth'u izlediniz mi bilmiyorum. Be Melodramatic'i izlemeden önce onu izlemenizi öneriyorum. Hayatın içinden bir diziydi ve derken huzur bulduğum bir diziydi. Bir apartmanın kızların dostluklarını, hayatlarını ele alışı. Ben de o zamanlar Amerika'da yurtta kalıyordum ve onunla kendimi çok bağdaştırmıştım. Melodramatik'te de o dizinin tadını aldım. Yani o sakinlik, o dinginlik, o dostluk, o hayatın içindenlik. Yani bir fantastik bir durum yok. Her şey çok gerçek ve bu gerçek size huzur veriyor. Age of Youth sürükleyici bir diziydi. Bu dizide mesela her gün bir bölüm izleyebiliyorum maksimum. Çok sarmıyor. Eğer izlememi istediğiniz, okumamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı veya izlediyseniz, okuduysanız görüşlerinizi benimle paylaşmanızı çok isterim. Sanırım bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.